Arkadaşlar herkese merhaba. Yine GDT'deyim. GDT vurucu tim demek. Gerçi orada VDT olurdu. Doğru, haklısınız. O yüzden GDT olduğu için gönül dağıtım oluyor. Değil mi Uğur'cum?
Aynen kardeşim.
Dolduruyorum.
Uğur bugün izleyici. Şunu alsana Sky. Al al. Al al. Utanma. Reyna mı? Aha Uğur, dikkat çektim hemen. Bak görüyor musun? Kardeşim beni hemen tanıdılar bak. Bak şimdi bak.
Gözlerini kapatalım.
Baba
Ne görecekler?
Onun yanında git git.
şöyle. Bak onun körü beni bitirdi ha, biliyor musun? Nerede lan o adam?
Sağda sağda.
O nasıl öldü lan?
Helal. Q Q Q Q.
Dur bakayım baba. Ne Q'su oğlum, dur. Bakayım baba, bak şimdi bak bak. Ananı. Gördün mü? <laughs> Ya ben biliyorum aga ya. Ben biliyorum ya. Aha adam
Bir düşman
Git yukarı çık yukarı.
buraya gel lan. Yukarı mı çıkayım? Seni mi kıracağım lan?
Seç mi seç mi?
Öl lan artık.
Seç.
Ya sen ne diyorsun ya? Sen bir çık gitsene hayatımdan. Sky'ı kapat abi sesini.
Kazanmayı.
Kanka ne çekeyim? 31 değil ama bak.
Ha.
Gözlerini kapatalım.
Şimdi anladım.
Ya bu mallar hep beni kör ediyor ha.
Ne görecekler ki?
Kanka ben buraya girdim.
Senin yeni main'in Reyna mı kanka?
Neden kimse yok? Yok kanka öyle bir şey yok.
Arka sağ sol sol ha.
Baba geliyor baba. Ya dursana. Ya mal beyni ya. Ya Allah belanı vermesin senin ya. Ne güzel vuruyordum ben onu ya.
Q Q Q.
Kardeşim sen rahat ol. Reyna main diyorum sana ya.
Arkandan gelecek.
Gelsin arkamdan gelen neyse. Yok kanka burada kimse ya. Nerede oğlum bunlar? Bizimkiler sayda ele geçirmiş bile ya. Şuraya baksana. Aa buradalar lan, buradalar.
Düşmanlar A'da.
Aa ölsün ölsün, dur dur ölüşünü izleyeyim. Ölmedi lan.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
İbneniyle kırdı bak.
Tertemiz.
Aha dur silah. Ya kanka böyle olunca sarmıyor ya. Tamam MVP'yim ama yani bir bıraksınlar da oynayayım ya. Gel buraya. Gel sırayla alın tamam mı? 1. Gel buraya 2. Gel sen de 3. Sen de al 4. Kardeşim nasılım?
Bana ne lan? Reyna'nın nerede görünmüş lan spike aldı? Alanı dürtsünler. Hadi git al. Adama bak lan. Spike'ı da bana bırakıyor. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenirseniz çok mutlu oluruz. Uğur bile mutlu olur yani o derece.
Gözlerini kapatalım.
Bekle lan, niye mutlu olacağım? Sen 1200 VP mi ver ama.
Hala 1200 VP'mi veriyor ya.
Aha. Tuttu tuttu. Sağ.
Gözlerini kapatalım.
Kardeşim bizden kaçar mı?
Q Q Q Q.
<laughs> Lan tamam dur, panik yapma beni. Bana da panik yaptırıyorsun. Buna
Phoenix.
Q Q Q.
Q olmaz.
Ultim hazır.
Reyna.
Ne istiyor oğlum bu benden?
Git git. Vandal al, vandal al. Yerde vandal var.
Vandal yok kanka kimsede.
Var var, arkada düştü ya adam.
Yok kanka yok. Baktım. Kanka bunlar buradan gelmiyor ya.
Kanalizasyondan geliyor biri.
Ha orada lan, orada orada solunda sol beyin.
Dur. Nerede lan? Oğlum bu vandal mı lan?
Arkaya git.
Ha bu vandalmış tamam.
Öteki.
Tamam tamam pardon kardeşim.
Ya kardeşim malsın da bu kadar olmuyor. Aç ultini, aç ultini.
Ultiyi niye açayım? İki tane adam için ultimi açılır. Ben onları vururum zaten ya. Nerede onlar?
Bir düşman kaldı.
Vursun lan onda.
108 kanka alırsın.
Dur bakayım vurabilecek mi lan?
108 vur.
Kanka bu vuramayacak. Olan bana olacak. Bakayım. O zaman o oradan gitmediyse buradan geliyordur. <laughs> Kanka yine vurdum.
Q Q.
Ne diyorsun oğlum, yetkiğim kaldı.
Görmediysen.
Kanka senin için ulti açtım. Nerede nerede göster bana. Baba Allah belanızı vermesin ya. Gitti fake'i vurdu ya. Kanka E çektim.
Q.
Q yok lan mal.
Kanka kilimi çalmasaydın iyiydi.
Ya pilav sus ya. Adam vuruyoruz iyilik de yaramıyor ya. Kilimi çalmasaydın diyor ya.
Nice. Spike
Kes lan sesini diyeceksin.
Kanka ananı av. Karıcığım hoş geldin. Şimdi Twitch'te canlı yayındayız arkadaşlar. Karım da yayına geldi. Ve şu an onun şerefine
Ha, yayına gel.
Ne görecekler?
öleceğiz galiba. İnşallah ölürsün dediğinde evet ölüyoruz genelde.
Q Q Q hemen Q.
Aha Uğur dur dur dur. Dur dur dur. Ulti ulti ulti. Aa Uğur ultiyi açtım. Uğur ulti açtım.
Aç Q'nu.
Lan Q'na başlayacağım şimdi dur.
Aha. Yoru geliyor.
Yoru burada bir yerde.
Yoru.
Yoru benim yerimi biliyor artık. Söyledi, infoyu verdi kanka. Oğlum nerede lan bunlar? Baba bunlar nerede? Oğlum. Az daha bitiyordu ya.
Q Q Q.
Ha buradasın tamam.
Göremeyeceksiniz.
Tam kör oğlum o.
Nereye gidiyor?
Q Q Q Q Q Q Q Q.
Bir düşman kaldı.
Kardeşim bitirdim. Kardeşim bitirdim, rahat ol. Aşkım bu sefer ölersin dediğinde ölmedim.
Hayatları ne anlamsız. Bari bana versinler.
Kanka o hani ultiyi açtım ya. Orada Q basmama gerek yok.
He.
Otomatik can doluyor.
Olsun kardeşim, sen 1200 VPN ver de siktir git.
Hala 1200 RP diyor ya.
Ya FF MF yok. Pilav üstü.
Ee,
Pilav üstü. FF yok.
Bu senin için kardeşim.
Mevlüt pilavı.
<laughs> Mantıklı lan. Bir daha inşallah ölersin. Sağ ol hayatım. Ama bu sefer ultim de yok. Kesin ölebilirim.
Gözlerini kapatalım. Bir düşman.
Lan dur vurmayın lan. Her şeyi.
Oğlum herkes birbirine sen.
Daha abi karambole var ya, beni bile vurur ha bunlar. Mal lan bunlar.
Q.
Kanka çektim az önce Q'yu. Vallahi çektim. Lan öldüm ya. Senin Q'na da sana da ya. Karambole öldük.
Kara bulut.
Spike ve asla alçaltma.
Kardeşim.
Teçhizat lazım.
Dur bakayım alacaklar mı?
Teçhizat lazım.
Alır mısın? Mevlüt pilavı. Mevlüt pilavı. Bence de FF verin ya.
Bol şans dostlarım.
FF verin ne? Ne güzel öldün. Sağ ol hayatım.
Ne görecekler ki?
Sayende. Bu mallar şimdi beni kör ederler ya.
Ne görecekler ki?
Kanka niye kimse yok? Korkudan kimse gelememiş galiba. Aa geliyorlar bak bak. Dur bakayım. Evet.
Yukarı çık.
AFK mı kalmış lan orada?
Ya.
Ya bir dur. İnşallah ölürsün. Ama inşallah ben öleceğim galiba. Yok kanka burada kimse ya. Aa bu malı öldürdüler kanka. Oo. Nereye gitti lan o?
80 Phoenix.
Hiç nereye gidiyorsun? Neredeler? Bir tane sordu da diğeri nerede? Ya çık şuradan ya.
Bir düşman kaldı.
O nerede acaba ya? Oğlum böylece yok lan. Çık lan. Ruh hastası. Ha bunu ver. Baba geldim ben buraya ama kimse yok. Oo bizimkiler ne güzel ölüyorlar var ya bir görsen.
Spike B'de düştü.
Üf üf üf. Efsane ölüyorlar. Kanka bizimkiler patır patır düştü lan. Bu ne yapıyor lan?
Vur.
Güle güle. Ultim hazır.
Ultin var aç.
Ha ultim var.
Titriyecekler.
Nerede? Nerede baba? Ananınki lan, korktum lan.
Ayakta kalan son oyun.
Öyle de çıkmazsın ya piç. Bak şimdi bak kanka.
Gözlerini kapatalım.
Baba.
Gözlerini kapatalım.
Bak nasıl kaçtı gördün mü?
Hop öldün.
Yok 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 daha değil.
Biraz vurdum ona ama.
Spike A'da düştü.
Şurada bir tane daha var ha, biliyor musun? Çıkarsa onu da vuracağım.
Vur.
Bak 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 şurada ha, biliyor musun?
Yok lan, yok orada kimse.
İşin.
Var kankam. Bak gördün mü? Gördün mü kanka? Sana göstermek için yaptım bunu. Bu mal şimdi beni kör eder.
Mevlütlere pilav getiriyor musun diye söyleyeceksin.
Ne görecekler ki?
Aa burada.
Gözlerini kapatalım.
Ben onu gördüm baba.
Böcek.
Baba ben onu gördüm. Q değil kanka, burada E. Arkadan yemezsem hiçbir sıkıntı yok. Yoru geri dönmüş. Ya bir koşmayın ya. Burada kimse yok.
Bir düşman kaldı. Be tatlım.
Yu.
O nerede? Q al sana Q. Aha. Lan dur lan. Direkt gireyim ya. Bam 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 giriyorum.
Ne görecekler?
Hücum ala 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 ala. Yok vazgeçtim.
Ultim hazır.
Ya o dinle de sana da. Evet arkadaşlar, taraf değişti. Zaten oyun bitti. Yani benim için bitti. Tabii ki de MVP'yim. Uğur olsaydı Uğur MVP'ydi. Ben tek olduğum için ben MVP. Çocuk diyor ki 1500-2000 civarı yatırdım diyor.
1500-2000 civarı.
Lan biz dünyanın parasını yatırdık.
Sen de parayı da mevlütlerden mi kazanıyorsun diye bir sorsana.
Parayı
Pilavı yaparak mı kazanıyorsun?
mevlütlerden mi kazandın?
Mevlüt pilavı yaparak mı kazan?
Pilav yaparak.
Mevlüt pilavı yaparak mı kazandın de oğlum?
Ya of, parayı mevlüt. Uğur ölürsen var ya.
Gözlerini kapatalım. Spike B'de düştü. Ne görecekler ki?
O ne lan?
Bura... Can basıyor can.
Kanka cam basıyor ne? Üstte de adam var. Kanka bitiriyorum oyunu. Yeter bu kadar. Şimdi 5 kill daha alsam 28. 31'de bitireyim mi kanka?
Bitir kardeşim.
Bak bu sefer de hepsi A'ya gidiyor bak bak.
Mübarek ay.
<laughs> Ya bunların hepsi çocuk ya. Pilav.
Titreyin. Kaçın.
Pilavcım.
Ses yok. A mı gerçekten de ya? Neden A? Bunu alayım da. Mallar saklanıyor bazen biliyor musun kanka? O az önce Reyna piçi nereden çıktı? Şöyle bir döndüm pat diye çıktı.
Soldan.
Yok kanka ben rushlayayım. Ananız.
Tamam üstten çıkarsın.
Çıkarsam ölürüm.
Yok yok.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Ne görecekler ki? Gözlerini kapatalım.
Ya öl ya. 104 ne ya? Aa yorular oyundan çıkmış.
Bu senin için kardeşim.
Ulan bunlar 4 kişi bir de oyun mu kazanıyorlar? Belanızı vermesin.
Kazanır abi.
Gene mi A ya? Baba ikisi beraber ölüyor gördük. Enti diyelim. Ha dedim mi enti?
Titriyecekler.
Dur tepemde olabilir. Yok bunlar o kadar zeki değilmiş.
Orba alıyorum.
Spike A'da düştü.
Ya ananı.
Ne görecekler ki?
Ya adam yine buraya duvar örmüş ya.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bakayım.
Allah'a mı bakıyorsun?
Yok kanka yukarıdan gelir mi diye bakıyorum da gelmedi.
Ha. Duvar kırıldı. Git git git.
Geber.
Kanka bunlar beni burada.
Bir düşman kaldı.
Mermi.
Aa, hayatımı kurtardım. Mal değnekleri ya. <laughs> Bunların hepsi mal.
Daisy get off.
Kanka galiba kutsal rakam yapamayacağım.
Kardeşim sen o zaman şu 1200 VP'mi ver de yapmasan da olur.
Kanka inan ki hiç kalmadı biliyor musun? İnan ki.
Canın sağ olsun yani.
Dün 7300 VP aldık yani kalmadı biliyorsun.
Sen harbi mi diyorsun?
Olsa lan yok salak.
Sen 1200 VP'mi ver o zaman abi.
Param var. Param var salak. Nereden alayım? Burcan sen çok aç bir köpek olmaya başladın ha.
Kardeşim hayat şartları var.
Gözlerini kapatalım.
Ya kanka bunlar nerede ya?
Sudan git sudan.
Lan mıydı?
Ama hızlı git ses yap.
Odin almışlar, sıçtık.
Sıçtık mı? Şaka yapıyorsun.
Ne diyor?
Ödül almışlar sıçtık.
Tamam oğlum.
Kanka bunlar yine buraya duvar mı koydular ya?
%100.
Ya bu duvar sevdası ne oğlum bunların arkaya?
Aha koymamışlar kanka. Kanka. Ya ananınki ananınki ananınki.
B'de düştü.
Ya buraya kadar geldim ya.
Tamam.
Ananın. Ya abi ben sinirleniyorum ya.
Bir düşman. Bomba.
Vurun lan şunu.
CDT'm var. Tekrar bir kill label'ın.
Adam kaçmış bile lan.
Bir tane daha.
Aa adam buraya saklanmış. Vay be. Güzeldi ama.
Savunucular kazandı.
Sonlara doğru çok bıraktım ya. Biraz oynasaydım alırdık da. Abi çok sinirlendim ya. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğen tuşuna basıyorsunuz, beğeniyorsunuz. Bu kadar basit yani. Çok zor bir şey değil. Ama abone olmazsanız da kalbim kırılır. Bak MVP oldum sizin için. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.